Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. WoW mod oynayacağız ve arkadaşlar bu videoyu istememe rağmen çekiyorum. Her gün video çekmeyi düşünüyorum artık. Neyse fazla konuşmayalım, başlayalım karakterimizi. Victor'la karakterin, şu karakterin erkek olması var ya, çok gıcık bir şey ya. Çok büyük sıkıntı. Abi çok büyük sıkıntı. Neyse böyle de oynayalım. İlk ben vurdum. Kayıtlardan bakın. O göstereceğim aga. Size orayı kesip göstereceğim. İlk ben vurdum. Sus. Sus, video çekiyorum. Sus. Sus.
Yine
Her şeye girme. Ya vuruyorum o da arkalıyor ya.
hile var.
Kes lan. Ya bir karakterim öyle çok ya. Hayır. Adam değilsiniz siz. Vurmayın. Gel. Kaç. Cansın ve adam. Videomu atacağım. Sonra bu işi bırakıp gideceğim. Vuramadım, arkalıyor. Arkalamayın abi. Arkalamadan bir ve üç. Bunu artık keser. Tamam. bir ve üç çıkarırsam alırım. Short olarak atarım. Nasıl? Videoya gelip konuşuyor ne? Adamlık sıfır ha. Adamlık sıfır.
Dediğim zaman silah kullandı. Ne yapalım? Bana dokunma. Sakın dokunma. Eşek. Eşeksin. Evet arkadaşlar. Oyunlaşımızı yaptık, vurduk, öldürdük, geçtik, gittik. Şimdi ben bir lobi çekeyim. Evet arkadaşlar, belki videoda sesim oyun sırasında gelmemiş olabilir. Gelmediyse özür dilerim. Çünkü orada ben konuşmalar falan da yaptım. Az önemsiz konuşmalardı ama sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağ olun, var olun. Bay bay.